Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Android telefonuna virüs bulaştığı zaman ne yapmanız gerekiyor onu size paylaşacağım. Şu anda elimde Samsung A iki Core var. Ve sürekli şöyle reklamlar geliyor. Uygunsuz fotoğraflar, videolar sürekli tekrarlanıyor. İnternette kapalı olduğu zaman fazla tekrarlanmıyor ama internet açıldığı zaman sürekli ard arda tekrarlanıyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor onu paylaşacağım sizlerle. İlk önce ayarlar kısmına girin. Ayarlar kısmında hesaplar yazın. Burada Google hesabı varsa kaldırmanız gerekiyor. Şu anda WhatsApp var. WhatsApp önemli değil. Şurada örneğin bu şekilde kaldırıyorsunuz. Bu şekilde. Hesapları kaldırdıktan sonra telefonu kapalı konumuna getirerek biz buna hard reset atacağız. Peki hard reset nedir? Ne işe yarıyor? Onu paylaşacağım sizlerle. Hard reset tuşlamayla yapılan bir format modelidir. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Şu anda bunda home tuşu olmadığı için power tuşu, ses artı tuşu yapıyoruz. Eğer ki home tuşu olmuş olsaydı power tuşu, ses artı ve home tuşu beraber basacaktık. Bunda home tuşu olmadığı için sadece power tuşu ve ses artı tuşu aynı anda basarak dokuza kadar basılı tutup bırakmanız gerekiyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi format ekranına gitti. Format ekranına girdikten sonra Reboot System Now power tuşuna basarsanız hiçbir şey silinmeden telefonunuzu yeniden başlatmış olursunuz. Ama ses tuşları kullanarak ses kısma tuşu Wipe Data Factory Reset'e getirdiğimiz zaman power tuşuna basıyoruz. Burada da iki seçenek var. No, yes. Yes'e getirerek power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şu anda format attık. Son aşamayı reboot sistemine ödüyoruz. Evet, şu anda formatı atmış bulunmaktayız. Hem virüsleri de kurtarmış oluyorsunuz. Aynı zamanda da telefonunuz hızlanıyor. Hani telefonu kullandıkça yavaşlıyor. Format attıktan sonra hem telefonunuz hızlanır, aynı zamanda virüsler de siliniyor. Bilginiz olsun.
Peki bu virüsler neden bulaşıyor sorarsanız, örnek diyorum yasaklı sitelere girdiğiniz zaman ondan yapabilir. Örnek diyorum Play Store'da ya da App Store'da indirmiş olduğun uygulamalarda yapabiliyor. Özellikle oyunlarda çok bulaşıyor, bilginiz olsun. Evet, şu anda Android başlatılıyor. Yani cihazımız açılıyor. Şu anda açıldı. Bu işlem bazen beş ile on dakika arasında değişebiliyor. Evet, bu biraz hızlı oldu. üç dakika yirmi saniyede oldu. Aynı zamanda kurulumu yapalım. İnternete bağlasak daha sağlıklı olur. Hemen Wi-Fi şifresine giriyoruz. Şifre göster kısmına tıkladığınız zaman şifreyi görmüş olursunuz. Bazen yanlışlıkla oluyor. Doğru girdiğiniz halde tuşlara basmayınca o da sizi uğraştırır. Öyle bir sorun olmaması için söylemiş olduğum gibi şifrenin üstüne tıklıyorsunuz. Evet, bu kısımda güncellemeler denetleniyor. Eğer ki Wi-Fi'ye bağlı değilse bu biraz daha uzun sürebiliyor. Atmış olduğum format sadece Samsung A iki Core için değil, bilginiz olsun. Android telefonlarda power tuşu, ses artı tuşu olan cihazlarda hepsinde geçerlidir. Power tuşu, ses artı ve home tuşu olanlar da power tuşu, ses artı tuşu ve home tuşuna basarak işlem yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, bu kısımları geçiyoruz. İleri diyoruz. Telefonunuzu koruyun. Desen kilidi yapmayacağım. Yukarı doğru kaydırarak son tuşları yapılıyor. Evet, şu anda cihazımızı hem format atıldı, aynı zamanda kurulum yaptı. Ve şu anda bir internete girelim. Bakalım herhangi bir bildiri gelecek mi? Mesela Manisa hava durumu yazalım. Hani internete girdikçe virüsler tekrarlanıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Eğer telefonunuza virüs bulaştıysa bu yöntemle içindeki virüsleri silebilirsiniz. Bilginiz olsun. İnternet kapalı olduğu zaman virüsler, bildirimler tekrarlanmıyor. Ama internete bağlanır bağlanmaz ardında bildirimler gelmeye başlıyor. Bilginiz olsun. Bu durumda aklınıza takılan sorunlar varsa yorum kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Bizler de Kazğanlar İletişim olarak elimizden ne geliyorsa her zaman bilgi vermeye hazırız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.